Merhaba millet. Bugün size televizyonlarınız için neden 1920'lere teşekkür etmeniz gerektiğini anlatacağım. Her şey 1920'lerde başladı. Genç mucit Philo Farnsworth ilk elektronik televizyonu icat etti. Düşünsenize, daha 21 yaşında ve dünyayı değiştiriyorsunuz. O zamana kadar insanlar radyoya mahkumdu. Farnsworth'un icadı hareketli görüntüleri elektronik sinyallere dönüştürdü. İlk ticari televizyon seti 1930'larda piyasaya sürüldü. RCA Corporation of America, Amerika'da 1939 yılında RCA TRK-12 adlı modelle ticari televizyon satışını başlattı. Bu model 12 inçlik bir ekranla donatılmıştı ve o dönemde oldukça pahalıydı. Bu ilk televizyonlar çok sınırlı sayıda yayın alabiliyordu ve görüntü kalitesi oldukça düşüktü. Ancak televizyon teknolojisinin temelini oluşturdular ve zamanla gelişerek modern televizyonlara evrildiler. Bugüne hızlıca ilerlediğimizde akıllı televizyonlarımız, internetten yayınlarımız ve sayısız kanalımız var. Siyah beyazdan renkliye, şimdi de HD'ye. Televizyonlar çok uzun bir yol kat etti. O yüzden bir dahaki sefere en sevdiğiniz diziyi arka arkaya izlediğinizde Philo Farnsworth'a bir selam çakın. İzlediğiniz için teşekkürler.